Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörler konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Elektrik enerjisi iletken maddeler üzerinde ilerlerken atomlara çarparak ilerler. İşte bu çarpma ne kadar fazla olursa elektriğin sürati artar. Bu süratin artması sonucundaysa bir zorluk oluşur. Elektrik akımına karşı gösterilen zorluktan bahsediyoruz. İşte biz de bunu direnç olarak adlandırıyoruz. Büyük R harfiyle gösterilir ve on metre ile ölçülür. Birimi de ohm'dur. Devredeki gösterimine baktığımızda ise böyle bir kalp atışı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir gösterimi var devrede. Elektrik akımına karşı gösterilen zorluk direnç dedik. Direnç değeri ne kadar fazla olursa, yani çok daha fazla bir zorluk gösterirse madde yalıtkan maddedir çocuklar. Bu nedenle yalıtkan maddeler elektrik akımını iletmez. Onların içerisinde elektrik akımı oluşmaz. Peki bir iletkenin direnci nelere bağlı? Şimdi bundan bahsedeceğiz. İletkenin boyuna veya uzunluğu olarak ifade edeceğiz. İletkenin boyuna nasıl bağlı? Elektriğin alacağı yol ne kadar uzun olursa karşılaşacağı direnç de o kadar fazla olacağı için iletkenin boyu uzatılınca direnç de artacak demektir. Yani L uzunluktaki R bir direnci iki L uzunluktaki R iki direncini karşılaştırdığımızda R ikinin direncinin R birden daha büyük olduğunu görürüz. Burada dikkat etmeniz gereken başka bir kısım da kesit alanlarının aynı olması. Yani bu iletkenlerin yalnızca boyları değiştirilmiş ancak kesit alanları aynı kalmış. Şimdi de iletkenin kalınlığına bakalım, yani kesit alanına. Kesit alanı arttıkça çocuklar direncimiz de değişecek. Yani bakın burada S'den iki S'ye çıkarılmış ancak uzunlukları L kadar ve aynı. Kesit alanı dar olan iletken teldense kesit alanı geniş olan iletken telde elektrik enerjisi daha rahat hareket eder. E bu nedenle de kesit alan arttıkça direnç azalır diyebiliriz çocuklar. Dolayısıyla R birin direnci R ikiden daha fazla olacaktır. Kalınlık arttıkça direnç azalacaktır. Aralarında bir ters orantı oluşuyor. Son olarak iletkenin cinsine bakalım çocuklar. İletkenin cinsine baktığımız zaman dikkat ederseniz kesit alanları ve uzunlukları aynı olan birisi bakır, birisi de demir, iki farklı direnç verilmiş. Boyu ve kalınlığı aynı ancak madde cinsi farklı. İşte madde cinsi farklı olduğu için artık farklı direnç gösterecekler. Yani dirençleri de o maddenin cinsine göre değişkenlik gösterecek.
Ve tabii ki iletkenlikleri de. Elektriksel iletkenliklerine baktığımız zaman gümüş en iyi iletkendir. Demir de bu dördünün arasında en kötü olan iletkendir. Ancak iletkenliğin iyi olması demek direncinin düşük olması anlamını taşımıyor çocuklar. Hatta tam tersi, demirin direnci bakırın direncinden daha yüksek olduğu için biz cinsine göre direnç karşılaştırmasını R iki büyük R bir şeklinde yapacağız. Ampul parlaklığı ve direnç ilişkisine başlamadan önce kontrollü deneylerde hangi değişkenler olduğunu bir hatırlayalım çocuklar. Bunlardan ilki bağımsız değişkendi. Bizim tarafımızdan değiştirilen değişken bağımsız değişken. Bir de bağımlı değişken vardı. Değiştirilen değişken sonucunda etkilenen değişken de bağımlı değişkendi. Ve bir de deney esnasında sabit tuttuğumuz, yani kontrol ettiğimiz değişken vardı. İşte buna da kontrol edilen veya sabit tutulan değişken adını veriyorduk. Şimdi ampul parlaklığı ve direnç ilişkisine bakalım. İki tane devre kurulmuş. Bunlardan birinde S kesit alanlı L uzunluklu bakır direnç, diğerinde yine S kesit alanlı ancak iki L uzunluklu bakır direnç kullanılmış. Ve X ile Y'nin parlaklıklarını karşılaştırmamız isteniyor. Eğer de iletkenin cinsi değişmediyse, yani her ikisi de bakırsa, uzunluğu değiştiyse ne demiştik çocuklar? Uzunluk arttıkça artık direnç de artacaktır. Demek ki ikinci devredeki direnç birinci devredekinden daha fazla. E direnç burada daha fazla olduğu için Y'nin parlaklığının X'in parlaklığından daha az olması bekleniyor. Ve yine ikinci devredeki direncin de birinci devreden daha fazla olması bekleniyor. Bu kez kesit alanları değiştirilmiş. Yani bakır tel L uzunlukta, ancak birisi S kesit alanında, birisi de iki S. Kesit alanı arttıkça ne olacaktı? Direnç azalacaktı. O zaman burada yüksek bir direnç var. Burada daha düşük bir direnç var. Bu kez ne olacak? Y lambası X lambasından daha parlak yanacak ve ikinci devrenin direnci de birinci devreden daha az olacak. Son olarak iletkenin cinsi değiştirilmiş çocuklar. Dikkat ederseniz kesit alan ve uzunlukları aynı, ancak birisi bakır, diğeri de demir olan iki farklı direnç kullanılmış. Demirin direnci ile bakırın direncini karşılaştırdığımızda bakırın demirden daha iyi iletken olduğunu söylemiştik. Ancak demirin direnci bakırdan daha yüksekti. Dolayısıyla birinci devrenin direnci ikinci devrenin direncinden daha azdır. Dolayısıyla da X'in parlaklığı Y'den daha fazladır çocuklar. Y daha sönük yanacaktır, X daha parlak yanacaktır.
Bazen elektriksel direnci değiştirmemiz gerekebilir çocuklar. İşte bu tip durumlarda reosta denilen bir değişken direnç kullanıyoruz. Direncin uzunluğunu artırıp azaltarak direnci değiştiriyoruz. Hangi durum bizim için gerekliyse. Bir yönünde ilerlettiğimiz zaman direncin boyunu küçültüyoruz. İki yönünde ilerlettiğimizde ise direncin boyunu uzatıyoruz. İşte bazı durumlarda artırmak, bazı durumlarda da azaltmak gerekir. Şimdi hangi alanlarda kullanılıyor ona bakalım. Reostayı ışık, ses ve ısı enerjisine dönüştürmede kullanıyoruz çocuklar. Bakın burada ayarlanabilir bir parlaklık, ayarlanabilir bir ışık düğmesi var. Bu düğmeyi çevirdiğimiz zaman ampul parlaklığı artırılabilir, azaltılabilir. Ses enerjisine baktığımız zaman radyonun çevirme düğmesi sayesinde kanal değiştirebilmemizin nedeni yine reostadır. Yine benzer şekilde fırınlarda da ısı ayarlaması reosta etkisi sayesinde gerçekleşiyor çocuklar. Radyonun sesini değiştirmesi, telefonun ışık miktarının ayarlanması yine reostanın kullanım alanlarından, elektrikli soba ve ütü sıcaklığının da ayarlanması yine reosta etkisi, çamaşır ve bulaşık makinelerinin derecelerinin, ısı derecelerinin ayarlanması yine reosta tarafından gerçekleştiriliyor. Reostayı bir devre üzerinde incelersek daha iyi ayırt edebileceksiniz neden kullanıldığını ve nasıl kullanıldığını. Örneğin burada bir ampul, bir üreteç ve bir reostadan oluşmuş bir devre var. Reostayı bir yönünde hareket ettirelim çocuklar. Yani şuraya getirelim. Bir yönde hareket ettirdik. İşte direncimin boyunu ne yapmış oldum? Uzatmış oldum. Direncin boyu uzayınca direnç artacak. E, dolayısıyla ampul parlaklığı da azalacak. Peki tam tersini yaparsam, yani iki yönünde hareket ettirirsem bu kez şuraya getirmiş olalım. Bakın burada direncin boyu ne oldu? Kısaldı. Direncin boyunun azalması direnci de azaltacaktı ve ampul parlaklığını da artıracak bir etkiydi. İşte devredeki kullanımı bu şekilde. Bir soruyla devam edelim. İletkenler farklı ve bu durumlar içinde parlaklık durumlarını belirlememiz isteniyor. Dikkat ederseniz burada elektrik iletkenliğini bize vermiş. En iyi iletken bakır, sonra altın, sonra alüminyummuş. Şimdi birinci durumdayken bakırı buraya eklemişiz çocuklar. Lambanın durumuna bakmışız. Elektrik iletkenliğinin en fazla olduğu bakır olduğu için lamba çok parlak yanacaktır. Sonra ikinci olarak altını eklemişiz. Bu kez parlak ama bakır kadar parlak olmadığını gözlemleriz. Son olarak da alüminyumu eklediğimizde devreye, yani yalnızca üç numarayı eklediğimizde diğerlerinden daha az parlak yandığını gözlemleyebiliriz.
Doğru yanlış sorularıyla devam edelim. Yalıtkanların direnci büyüktür diyor. Yalıtkanların direnci büyük olduğu için elektrik akımını iletmezler demiştik. İfademiz doğru. İletkenin boyu arttıkça direnci artar. Aralarında doğru orantı vardı. Boyu arttıkça direnç de artacaktı. İfademiz doğru çocuklar. İletkenin kalınlığı arttıkça direnci artar diyor. Kalınlıkla direnç ters orantılıydı. Dolayısıyla direnç artmayacak, azalacak. İfade yanlış. Direncin sembolü ile gösterilir diyor. Sembol diyor. Bu birimi çocuklar. İfademiz yanlış. İletkenin cinsi direnci değiştirir. Evet, direnç yine iletken cinsine bağlıydı. Doğru bir ifade. Direnç on metre ile ölçülür. on metre ile ölçülür. Birimi de ohm'dur demiştik. Doğru bir ifade. Elektrik enerjisinin geçişine gösterilen zorluğa direnç denir. Doğru ifademiz, tanımımız doğru. Değişken dirence reosta denir. Bu ifademiz de doğru. Lamba parlaklıklarını sıralamamız isteniyor. Dirençlerin de aynı maddeden yapıldığı söylenmiş. Kesit alanları aynı ancak uzunlukları farklı özdeş dirençler. Birisi L, diğeri iki L ve üç L. Kesit alanı aynı olduğunda aynı maddelerde uzunluk arttıkça ne olacaktı? Direnç de artacaktı. O zaman direnci en fazla olan devre Z lambasının bulunduğu devre, en az olan devrede X lambasının bulunduğu devre. Demek ki direnç ne kadar azsa bu ampul de o kadar parlak yanacak demek. X en parlak yanar, sonra Y ve son olarak da Z lambası direnç çok fazla olduğu için en az parlaklıkta yanar. Böylece bu yılı tamamlıyoruz çocuklar. Bir sonraki yıl görüşmek dileğiyle. O güne kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.